Selam arkadaşlar. Bugün bugün karşı maviye bastık. Bakalım sonuçları ne olacak? Adamlar beş kişi geldi. Anasını tutun lan. Tutun oğlum, bu hayırdır taret maret koyuyor bize. Ha? Hop. Onunla beraber nasıl gidemem? Bir tane düz vurursam indiririm. Bilis. Kardeşim boşa gitti flash'ım. Helal et, taretler bize fena vuruyor ha. E ne yapacağız? Amum arkada. Oğlum niye vuruyorsun ona? Buradan dönmek yok ya. Vurun baba vurun. Vurun, dönmek yok. Alacağız ya, mavi alalım o zaman. Vurun. Vurun anasını satayım. Ne yapalım? Başladığımız işi bitirelim. O oradan çekecek büyük ihtimal, aynen. Onun planını yapıyor. Ya beni çekecek ya maviyi. Abi kırk bir canı vardı, nasıl aldın ya? Ya böyle bir şey olabilir mi? Biri de önünde durmuyor ki. altı yüz kırk birden direkt çarpattı. Afyon'dan taze taze kaymak lazım, kaymak lazım, kaymak lazım. Vekilime kaymak lazım. Oğlum bu niye ölmüyor lan? Taretler bizi öldürecek ha. Ölsene lan. Aa. Aa, son anda Allah'tan dikkatini dağıttı var ya. <laughs> Gidiyorduk, gidiyorduk. Tamam, hızlı hızlı alabiliriz bunu inşallah. Ha. Bu olmadı, bu olmadı. Vursam alabilir miyim? Ee... <laughs> Ayakkabı alayım ben çıkayım. A P warwick yapıyorum. Çünkü Karasat'a buff geldi. <laughs> Sağlam ısıracağım, sağlam. Afyon'dan vekilime taze taze. İnşallah buraya da gelmez ha. Malphite'cim sakin ol, oyun zaten bizde. Kan nereden kokuyor? Kan buradan kokuyor. Tamam şimdi. H M'cim sana geliş yapıyorum. Aha B C'ye bak. B C orada lan, B C orada lan. Anam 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 anam. Faker. E, yemeyelim, gerisi kolay. Hallolur bence. Tamam aldık, kaçıyoruz. B C'ye şimdi manamı potumu içtim. B C'cim bir ama mumu olmaz ki. Abi bu, bunun promosyonu mu? Arkasına geçtik. Dojlayamadık ama. Eskili gelse alırım. Aldım. Alır, bunu da alırım. Bunu da alırım. Bunu da alırım. Aldım. Anasını satayım, bu öyle bir karakter. Oo çok iyiydi. Olay budur ya. Tamam şimdi ne yapalım? Yampiri hikaye kurtalıp dönelim. Afyon'dan vekilime taze taze kaymak lazım. Kaymak lazım. Geliyorum lan ona. Geliyorum lan ona, dönme lan. Döndü lan. Rakip botta seriye bağlıyor. Bu kötü oluyor. Ben Q fullleyeceğim mecbur. Dönecektik sözde ama şuraya da bir bakayım. Tamam bunu da aldım. Hatta dönmeyeyim geleyim. Bu agresif oynar hazır W'müze gelmişken şöyle açtım. Önde W'yu bastı kardeşim. E'yi yemiyoruz önce.
Hop, arkaya geçemedik. Tamam sen tut. Tut vur, bitti bu kadar ya bunun işi. Taret maret hikaye. Evet arkadaşlar, bilmeyenler için muazzam bir şey göstereceğim. Bakın altı bin beş yüz R P bin yüz elli T L. Hesap nokta com nokta tr'ye bakıyoruz. yedi bin R P bin yüz T L bile değil. Hem daha ucuz hem de artı beş yüz R P daha fazla veriyor. Yani iki tane kutu fazladan açabiliyorsunuz. Tüm linkler açıklama yorumda, sponsorundan alışveriş yapabilirsiniz. Ve onun dışında en önemlisi çekilişler kısmına geldiğimizde her hafta binlerce R P çekilişi oluyor. Gelip ücretsiz bir şekilde katılabiliyorsunuz. Benim referansımda kayıt olmayı unutmayın. Öpüyorum, iyi alışverişler. Şimdi burayı itelim, hemen döneyim. Geliyorum, basaya atıp iki dakika içinde gelmezsen satış diyor. Rahatta kalsana sen B C'cim. Şimdi yetenek hızlarından almaya gidelim, devam. <laughs> Götüne girsin altınlar. <laughs> Ne derdim var lan benimle. Şimdi gene açıldılar, dur. Kuta muta girersen bunlar ölür. Sonra satmaya başlarlar. Çok garip oyun baba ya. Yemin ediyorum. Aha durdum burada, hadi bakayım. Hadi ne olacaksa olsun. Gir oğlum. Aha giriş başladı. Giriş baş... Evet bu kadar. Bu kadardı. Aha geldim, mutlu musun? Mutlu musun? Mutsuz musun? Altı level adam çok tehlikeli. Derken ben de tehlikeyim lan. Ben tehlikenin ta kendisiyim. Tamam yeter bu kadar. Üstüme bir şeyler atacak. Öldürmeye çalışacak beni. Yer miyiz lan? Aha. Uuu, ultisini almış. Allah'ım ya Rabbim. Kafayı yersin anan arvadını. Ölme lan, o kadar vurma lan. <laughs> Hiç beklemiyordum Sylas'tan bunu. Al. Aldın mı? <laughs> Ona işte S S'i koymasan salacaktım sana. Gel lan buraya. Aha şundan geliyor. Kaç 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 kaç. Kim geliyor? Time Trigger. Aslında aslında baitlerse alırım maybe. Aha girdi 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 girdi. Tuttu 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 tuttu. Tamam yetişemedim. Yetiştim. Abi ne dolanıyorsun öyle? Nereyi dolanıyorsun? Anasını satayım, iki tane minyon var. Atla geç üstünden. Hemen burayı da alalım. Tamam böyle bırakayım koridoru. Ve ve yardım diyor. Geliyorum geliyorum. Çıkma bizden diyor. Olur paşam. Başka emrin. Hemen alalım burayı. Aa sıçtık. Şimdi laf edecekler. Kardeşim. Altı olamadım. Altı adam altı olmuş. Uf. Koşuyorum. Çok fena koşuyorum. Allah kahretsin. Aha. Ona o bak şimdi böyle bir açgözlük yaparsam ölürüm orada. Bu arada arkadaşlar ilk item bitti. Sizlerden ricam video hoşunuza gidiyorsa aşağıdan videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Attığınız her like çok önemli. Çok sağ olun ve hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Aha. Aha Amumu'ya bak, buraya geliyor. Dur lan dur. Gel bakayım Amumu. Gelmiyor. Ne yapmayı planlıyor? Burada bir şeyler oluyor. Ben koşuyorum. Amumu çıkabilir önüme. Çıkmadı. Gel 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 böyle gel böyle gel böyle gel. Gel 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 gel. Üf, çok güzel şey yaptın lan. Ben buna korkutma atarım şimdi, merak etmeyin. Tamam bu kadar. Şunu kesin baba, kimse ölmesin. Güzel, aradan bir kill çıkardık. Tamam ben döneyim, midi itiyorsanız da itin arkadaşlar. Şimdi bunu aldım. Sağ ayakkabısını aldım. Bunu alıyorum.
Mid'de bir şeyler oluyor. Bir W basalım. Amumun olması sıkıntı. Tank kasıyor bir de ya. Aha B C de orada. Burası sıkıntı. Oha anasını sattım onu. Neyse Allah'tan hızlı yiyorum. Dayı siz ne istiyorsunuz tam olarak? Ne olsun istiyorsunuz? Bak am, am, aha. Uf. <laughs> Amumu tehlikelisin. Tamam süper. Yapma be. Yapma be. Öleceğiz öleceğiz. Burada öleceğiz. Yani sıkıntı, ultimi atabilirim biliyorum. Atıyorum anasını satayım. Bayağıdır bekletiyorum. Daha güzel bir şey için bekletiyordum ama olmadı. Dikkat et bebeğim. Bak şimdi. Benim hareketi kes. Orada o. Bak ben böyle gider gibi yaptım. Tekrar onu koşacağım. Hello. Üstünden atlayacağım Q'nun. Hazır mısınız? Q attım yedim. Atmadı Q kendi kaybeder. Buna bir giriş <laughs> bir, bir canı var. Bir canı var. Uf, of. Ölmedi. Ölme. Ölme be. Oğlum bir canla neler yaptı o. Oğlum üç v bir şey hiç vurmadı bile. Dari hiç vurmadı bile. Yalan çöleme. Yalan çiğ. Aha bedava plate. Burada dönsem yeter mi lan? Şimdi vermez vermez. Alak. Evet. Ne yapıyoruz? Bunu alıyoruz. Devam. Evet. Malphite'tan muazzam bir soru daha. Ben Real Madrid. Direkt ama takım olarak. Komple. <laughs> Aha. Ne yapan lan kardeş? Gene mekanizmaları koyuyorsun oraya. Ha? Şuraya bir tarayalım. Heimdall'da yol geçen ana gibi oldu Heimdall'a göre. Yemin ediyorum. Ama erken bir giriş yapacağım. Sylas'ı beklemeden. Bekliyorum ya da. Hello bebeğim. Aha yetmedi lan. Yeter diye düşündüm. Dayı biz de oynayabileceğini mi sanıyorsun yani? O bitmezse bu biter. Bu biterse ultim var. Bu da taretler ölüyor orada. Gayet sakin bir kill oldu. Bu adama hiç gitmedik. Bunu amumu sandım yemin ederim. Totemin tipe bak. Aa, ya. <laughs> Yanlışlıkla vurdu. Dayı topa geliyorum dayı. Al bakayım buna ne yapabileceğiz. Hop. Oğlum ben olsam korkmam lan. Koskoca Mundo'yum. Hem de göre sana geliyorum. Tüh. Afyon'dan vekilime. Taze taze. <laughs> Gene geldim gene geldim. Taretlerin içine kaçıyor ha çakal. En sonunda ulti atıyoruz. Sonra bir Q daha attık yedik öldük ama. Evet zorlama oldu ama kesebiliyorum okey. Şimdi bunu alalım bunu alalım. Kanka topa geliyorum adam kaçıyor bir şey olmuyor ki orada. Ne olsun istiyorsun? Kanka onlar bir kere olur. Bir kere olur. Lor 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 lor. Aha oldu. Gene oldu. İkinci oldu. Önden ben girmem. Bir hakkım var. O da zaten Q atıyorum sadece. Sağlam hasarım. Oo, gene ulti açıldı. Gene ulti açıldı. Hop. Sana atalım. Ölme Pepe. Kaç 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 kaç. Direkt.
Vay babanın nikahını oğlum ne vuruyor lan? Allah'tan Q'yle iyi can yeniyoruz. A P kasıyoruz ya. Bak sen onu yaptın ya, çarpı bekletiyordum. Dedim almaz. Seni yedim. Amu. Amu beni gördüğünü biliyorum amumu. Arkandan da B C geldiğini de biliyorum. İkinize birden stun atarım. Au! Böyle kaçarım. Hop. Ananı satayım, çok güzel attı lan. Vallahi iyi bekletti. Direkt stun yedik. Şu atabilsem belki. Ne soğukkanlı. Sen ölecek mi? Sen de gideceğin gibi. Of, wow, fight'lık tam orası. Süpersiniz beyler be. Abu İbni'yi öldürün. Tam katakulli gibi oynuyor. Ona yaklaşmayın, hayatınızın hatasını yaparsınız. Evet, ölecekler şimdi. Hazır mısınız? Aynen öyle. Ama o adam tehlikenin ta kendisi. Chelsea formalı Drogba. Asla geri vitesi yok. Olmaya da niyeti yok. Ama ben de Real Madrid formalı Ronaldo. <laughs> Ne anlatıyorum be abi? Bunların canı yok zaten. Abi kaç tane ulti açabiliyorsun sen? Yeter lan. Ohohohohoho. Ohohohoho. Q bile atamadım adama standart. <laughs> Oğlum adam çok fena vuruyor lan. Zhonya almış sadece la. Ön de keser ha. Baksana taretlere, çok saçma vuruyor. Kule var kule. Aha. Aha beyler burada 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 burada, o da orada. Tutun anasını satayım, ultiniz de var. Abone atın ultiyi. Abone atın ultiyi. Abone atın. Tut lan, helalsin lan sen. Sen helalsin lan. Oğlum Q atmıyor benim, kafayı yiyeceğim. Kafayı yiyeceğim kafayı. Ya kaçamazsın. Niye Q atamadım ben onu anlamadım. İyi çektim ama. Size vuracak çok sağlam. Allah Allah. Bak ya, Heimerdinger ve Mundo. Çok zor. Çok zor bir ikili. Allah sabır versin Sylas. Hemen geleceğim, merak etme. Ultim yok ama o adama direkt ulti atacağım. Elini ayağını kesmem lazım. Yine ölmeye gidiyoruz. Neyse E'sini kullandı Allah'tan. Belki bir şeyler olabilir. Aha sıçtık. E atayım kaçayım diyecektim. Yok o da olmadı. Ananı. Sigır o taretlerden uzaklaşırsan ölürsün. Abi adam çok kanser. Adam bize yaşattığım... Öldünüz mü lan taretlere? Bu da ölecekti ha. Adam on kilo oldu. Ha güzel itemler bitirmiş. Bebeğim iyisin. İyisin, geliyorum. Dar yorma kendini. Ben gelirken öldürme ama adamı. Şş, şş, şş. Sıra benim sıram benim sıram, merak etme. Havada keseriz. Kaçıyordu adam. Kaçıyordu. Bir para aldım ha. Baba mit şimdi mit. Mit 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 mit. Bize sen lazımsın bize. Abi bu adam ulti lazım. Kafasında Zhonya var ama o çekti çekti, çok kötü oldu. Çık baba. Terk et orayı, terk et. Bak buraya geliyorlar. Kaç. Kaç. Kaç, bırak kurtu mutu bırak. Alayım tamam da. Mitteler şimdi. Gel şimdi baba. Oğlum adamlar fena.
Totem atmış buraya bak. Bak şekle bak. Ananı satayım, flash attı, flash attı. Tamam iyi kaçtık. İnanılmaz şeyler oluyor. Yürü git lan. Lan yürü git lan. Oha oha oha. Destek lazım takım. Böyle olmaz. Malphite lazım. Hadi bakalım. Dayı gelin dayı. Dayı koşun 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 koşun. Koş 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 koş. Vur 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 vur. Vur dayı vur. Vur. Öldür, yık, parçala. Tamam güzel taktiğimiz işi yapıyor. Tamam buna da vurun. Sen nereden geldin ya? Sen nereden geldin ya? Abi E yok, bir şey yok, hiçbir şey yok. E'yi açtık, E'yi kapattık, geberdik. Sürpriz yumurta gibi çıktı. Heim de geliyor. Abi Malphite, Yasuo gelsenize kızlar. Vay sizin yapacağınız komboya. Oğlum çok sağlam combo yaptılar Heim'e. Heh. Bu kadar ya. Gelin baba, gelin baba, barona gelin. Bizi durdurabilecek hiçbir şey yok. Gel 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 gel. Baronu alırsak öne geçebiliriz. Vur babacığım. Tamam yiyorum, canı fulluyorum. Güzel ya, bu kadar ya. Hayatımızı kuruttu yemin ediyorum Heim. Böyle bir şey yok ya. Ya bırak Heim, canlı olsan olur. Burada değil ki. Tamam aldık baronu mis gibi. Şimdi ejdere koşun. Ama o aşağıdaydı. Buraya gelebilir mi bilmiyorum ama. Tamam aldık bunu da. Şimdi Heim'e combo. Aha. Al oğlum ona. Zonya'sı var mı? Zonya'sı olmaması lazım. Ananı satayım. Ananı satayım. İyi tutturdum da. Abi adamın bitirdi ki, şu beni bitirdi ki daha giremeden adama. Dedim onu Q'yle alırım, ötekine ulti atarım. Bittik lan. Yapma Pepe. Kaç Pepe. At ultini, kaç Pepe. Of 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 of. Bunun üstüne onları kesmemiz lazım. Bunun üstüne onları kesmemiz lazım. Tamam süper. Devam edin baba. Ultim gelecek birazdan. Of süper. Arkaya doğru bir sekeyim. Koşun. Ay taretine sokayım seni. Tamam ultim var. Bir şeyler olabilir. Soktuğumun heymi. Şimdi Zonya'sı da geldi o çocuğun ya. Bu maçı veremeyiz baba. Aha orada. Vallahi orada. Sıkıntı. Ulti atarsam Zonya atacak. Baba kaç. <laughs> Neyse ultisini aldık. Zoom. Selamünaleyküm, yanındayım bebeğim. Tamam Zonya'sını aldık. Ee, duramadık da. Öldürdük ama Caitlyn de vuruyor o arkadan. on bir kili var. Çıkın çıkın çıkın. Eyvah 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 eyvah. Sen kaç. <laughs> Abi neymiş ya. Ultim yok ya. Zonya'sı geldi mi acaba? Onu direkt silmemiz lazım.
Malphite, Malphite, Malphite. Koş oğlum, koş oğlum. Koş, at ultiyi. Abi de ben atayım. Ananı satayım. Attım, sindirdim. Tamam, hiçbir şey yapamadan sildik onu. Buna da Q attık. Sıra B C'de. B C indirirsek öteki kolay. Bu da ölmüyor. Bu da ölmüyor. Anasını satayım. Hangisini keseceğiz biz? B C'ye vur bari. Tamam, sonra buna vur. Belki alırız. Belki bir ihtimal. Aha aldık. Aldık, süper ya. Bu kadar ya. Bir an dedim gittik anasını satayım. Var ya, can toplayalım. Vallahi zarı zoruna. Nash var. Mid var. Ejder var. Nash daha iyiydi. Tamam. Ejder sonra Nash o zaman. Ne yapalım? Geldi buraya. Yani fight aldık da sadece ejder alabildik. Go. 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 Dönmem lazım. Yok, yetişmez. Baba onu stun'dan çıkartmadan öldürmemiz lazım. Yoksa patates. Stun'dan çıkmadan ölmesi lazım. Tamam, dört bir yandan sardık. Eğim arkada bak. Eğim arkada bak. Malphite gelsene Malphite. Abi totem kesmeye gidiyor yukarı. Kafayı yersin lan salak Malphite. Abi adamlar eksikken oynamamız lazım burayı. Hı. Tamam, Zhonya bassa. Stun. Tamam, olay bu, olay budur ya. Olay tamamen budur ya. Işından geliyor. Işından geliyor. Işından adam iyi koydu bize. Tamam, canı fullleyelim. Bizim takım bir şekilde idare etti. Aman Allah'ım. Çekme. Çekme emmoğlu. Çekme emmoğlu. Bizi beğenmezler emmoğlu. Tamam, artık fight'e girdik. Yapacak bir şey yok buradan sonra. Şuna vuralım. Şuna vurabilirsek. Q atabilirsek atacağız. Yok. Evet. <clears throat> Bitmez oyun lan, yirmi iki saniye. Harbiden tüm ultileri aim'e attık. on beş saniye, yirmi saniye. Tutabildiğini tut. Hemen oyalıyorsun. on saniye. Tamam, bitmeyecek. Şunu basalım. Baron dolar, baron dolar koşun. Koş benim çar, koşuyor benim çar. Heimbotta ben burayı alırım. Çok net alırım orayı bırakınız. O olmaz, o olmaz. Onu çekin oradan. Onu çekin oradan. Süpersin adamım. İşte bu kadar. Gel lan buraya. Tamam, bunu da yedik. Bu da gider. Tutun onu baba. Onu tutun baba. Tutmanız lazım. Süper. İndirin şimdi. Buradan yarayacağız. Buradan bitireceğiz bu oyunu. Hadi oğlum. Ölsene lan. Tamam, öl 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 öl. Baron baron baron. Bu burada. Heim hata yaptı. Bota ışından atarak. Keşke döndürmeseydin ama. Amumu var. Arkaya bakın. Aha Amumu geldi. Amumu geldi. Amumu. O adam çalamaz inşallah. Tamam, ben Q'yu bekletirsem, Q ile aynı anda çarp atarsam. Tamam, süper. Hiçbir şey alamadı.
Kaçırttım, öldürdüm. Oğlum attı ultiye bak, attı ultiye bak. <laughs> Süper. <laughs> Heyecandan adam. Abi biz ne hale düştük ya. Kafayı yiyeceğim. Niye böyle oldu? Oha. Benim acil dönmem lazım. Şu bitiyor. Hepsini alırsam bitiyor. Allah'ım maça bak Allah'ım. Beyler herkese benden kırmızı. Ölmeyin. Dun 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 dun. Dari. Dari. Gelsene Dari, ne işin var orada Dari? İnanılmaz, sen ne yapan lan Gundi? Bak atıyordu beni az kalsın aşağıya. İnanılmaz. Dari tek başına topta. Bırakın ejderi, bırakın ejderi. Dari ne yapan Dari? Fight'e giremeyiz. Fight'e giremeyiz. Hasaki ne yapıyorsun Hasaki? Hasaki ne yapan? Şimdi fight'e girebiliriz. Şimdi fight'e girebiliriz. Süper. Artık kışkırttım, sen de gel. Tutun onu. Onu tutun. Süpersiniz. Güzel. Güzel, arkayı yok ettik. Bunu tutun tut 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 tut. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Tamam baba, zorlayın siz onu. E kimse gelmiyor mu bende? Bende kimse gelmiyor. Yarın o zaman. La bu ejder aşkınız ne la? Tamam alın ejderi. Malphite'in ulti duruyor hala. Bak açtı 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 kaç. Açtı mı kaçacağım baba. Çık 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 çık, ultisini aldık, süper oldu. Gelin baba, R'si yok, R'si yok. R'sini attı. Abi hala bota gidiyorlar. Yar baba orayı. Yar babam orayı. Aha indirdim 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 bunu. Zhonya basamadan indirdim. Hedef sensin Tayfun. Tayfun hedef sensin Tayfun. Aşağıyı yok edin, orayı yok etmeyin. Dikkat edin, oraya kuleden çekecek. Tamam çekti, çektiyse gelebilirim. O kadar da gelemem de. Baba ne yapıyorsun baba ya? Baba ne yapıyor? Malphite da şey bitiriyor. Tamam bitirsin, oyalayalım. Sadece oyalayalım. Oyalayalım, oyalayalım, oyalayalım. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ölmeyelim. Ölmeyelim yeter. Bitecek. Bunlar şu an oranın farkında değil. Heh, tamam bitti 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 bitti. Vur babacığım. Olay budur ya. G G. Anasını satayım, maça bak. Abi tam şu an çıkarken aşağıdan videoyu beğenip abone olmayı, sağdan dünkü videoya gitmeyi unutmayın. Öpüyorum. Yarın görüşürüz. Bay bay. Çok iyi.